Önümde benim şu ana kadar kullandığım açık ara en iyi dizüstü bilgisayarı görüyorsunuz. Zira şu anda dizüstü bilgisayarlarda kullanılan en tepe işlemciyi kullanıyor. Intel Core i9 11980HK. Tabii ki diğer teknik özellikleri de yine tepeyi temsil ediyor. Bu videoda Casper'ın Excalibur G911 modeline yakından bakıyoruz. Videonun başında söylediğim gibi önümdeki dizüstü bilgisayar sunmuş olduğu özelliklerle çok farklı bir yerde duruyor arkadaşlar. Çünkü hem dizüstü bilgisayar piyasasında şu anda alıp alabileceğiniz en iyi işlemci olan i9 11980HK, RTX 3080 ekran kartı ve birazdan anlatacağım diğer özellikleriyle hem çok yüksek performanslı oyunculara ama bir yandan da profesyonellere hitap eden, ben AutoCAD'de çalışıyorum, ben grafik tasarımcıyım, videographer'ım diyen insanları da çok ciddi hedefleyen ve mobilde inanılmaz bir performans alabileceğiniz bir dizüstü bilgisayar. Öncelikle işlemciyle başlayalım. Bildiğiniz gibi yeni seride eskiden 14 nanometrelik bir üretim sürecinden bahsediyorken burada 10 nanometrelik bir üretim sürecine geçildi. Hem daha performanslı hem de daha verimli bir mimariyi kullanıyor. Bununla beraber yeni 11. nesil işlemcilerde hem 8 çekirdek hem de 6 çekirdek olmak üzere farklı seçenekler sunuluyor. Ön bellek 12 MB'dan 24 MB'a taşındı. Daha yüksek RAM MHz desteğimiz var. 3200 olmak üzere, 3200 MHz olmak üzere ve Jenerasyon 4 SSD desteği de yine bu işlemci platformuyla geliyor. Bu arada bu bir parantez açayım. Benim kullandığım, şu anda incelediğim G911 modeli hem işlemci olarak hem ekran kartı hem de diğer teknik özellikler olarak en tepe seçenek ama siz kendinize göre Casper'ın internet sitesinden, örnek veriyorum, işlemci i9 11980HK olmasın, 11800H olsun diyebiliyorsunuz. Aynı şekilde 3080 ekran kartı olmasın, 3070, 3060 olsun diye farklı teknik özellikleri kendi hem bütçenize hem de ihtiyacınıza göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Ama benim bugün incelediğim, dediğim gibi her noktada en tepeyi ifade eden, en tepeyi daha doğrusu bizlere gösteren model. İsterseniz bir oyuncu bilgisayarı olduğu için bir yandan oyun testleriyle başlayalım. Son dönemde çıkmış en popüler oyunlardan biri olan Forza Horizon 5'te ilk testimizi gerçekleştirdik. Testi iki farklı şekilde yaptım. Bunlardan biri cihazın kendi orijinal çözünürlüğü olan 2.5K'da, bütün ayarlar yüksekte ve ışın izleme açık. Bir de eğer 1080p Full HD'yi alırsanız performans olarak daha ne kadar yukarıları göreceğiz onu test etmek için yine ışın izleme açık, bütün ayarlar yukarıda ve 1080p olarak testi yaptım. Zaten ekranlarınızda gördüğünüz gibi her iki şekilde de FPS değerlerimiz gayet iyi noktalarda. Bir diğer testimiz Red Dead Redemption 2.
Burada aldığım sonuçlar gayet iyi olduğu için 1080p'ye düşürmedim. Kendi orijinal çözünürlüğünde 2.5K'da yaptım. Tek farkı bir tarafta Nvidia'nın DLSS teknolojisi kapalı, diğer tarafta da Nvidia'nın DLSS teknolojisini performans moduna aldım. Burada da 2.5K'da yüksek grafik ayarları olmasına rağmen 100 FPS'ler görebildik ki zaten bu dizüstü bilgisayar donanımsal açıdan çok çok iyi noktalarda olduğu için siz ayarları birazcık düşürdüğünüzde, biraz işte DLSS'i arttırdığınızda veya çözünürlüğü düşürdüğünüzde aslında AAA dediğimiz çok iyi grafikli oyunlarda bile 100 FPS'lerin üzerinde çok çok rahat alabiliyorsunuz. Klasik PUBG testi yaptım. Yine neredeyse 100 FPS'lerde dolaşan en yüksek ultra ayarlarda ve 2.5K'da yine bu testi gerçekleştirdik ve 100 FPS ortalamalarda çok rahat rahat gayet güzel görünen bir şekilde oyunu oynayabildik. Son olarak da yine merak edenler için aslında bu bilgisayar için biraz çıtır çerez sayılabilecek bir oyun olan Valorant'ı test ettik. Orada da 200 FPS'lerden söz ediyoruz. Yine en yüksek ayarlarda ve cihazın sunmuş olduğu orijinal 2.5K çözünürlükte. Şimdi ilk olarak oyun testleriyle başladık ama videonun başında da söylediğim gibi bu dizüstü bilgisayar aslında hem çok ciddi şekilde iyi oyun oynamak isteyen oyunculara ama bir yandan da çok çok güçlü bir işlemcisi, bununla beraber grafik işlemcisi, işte RAM'i depolamasıyla da en tepeyi ifade ettiği için bir profesyonelseniz, ben işte bir mimarım, AutoCAD'de çizimler yapıyorum, Photoshop'ta çok katmanlı işlemler yapıyorum ya da video kurguluyorum. Ben işte cihazı yanımda götürmem gereken şartlar oluyor, senaryolar oluyor. Başka bir yerde de video kurgulamam gerekiyor diyen biriyseniz de bu dizüstü bilgisayar size şu anda günümüzün zaten en iyi performanslarından birini sunuyor. Mevcut teknik donanımı ile onu da mutlaka söz etmek lazım. Diğer teknik özellikleri de söyleyeyim bu arada. Benim incelediğim modelde 3080 var. Önemli olan konusu 16 GB bellekli olan versiyonu. Buradan da aslında diğer 3080 modellerine göre daha yüksek performans alıyoruz. RAM konusunda 64 GB'a kadar çıkabiliyorsunuz. 4 TB'a kadar da SSD'ye çıkabiliyorsunuz. Oldukça gördüğünüz gibi tepe özellikleri temsil ediyor. Benim bu dizüstü bilgisayarda kullanırken sevdiğim iki nokta var. Bunlardan birincisi ekran. Çünkü ekran az önce söylemiş olduğum oyuncu ve profesyonele aynı anda hizmet edebilmek için teknik özellikleri tasarlanmış. Bir tarafta 165 Hz'lik yüksek tazeleme hızlı bir ekranımız var. Bu sayede siz oyunlarda yüksek FPS aldığınızda o FPS'e uyum sağlayan, akıcı, yırtılmalar olmayan rekabetçi bir ekranımız var. Bir yandan hem 2.5K çözünürlük hem sRGB renk gamutunun Tamamını kapsayan 2.5K çözünürlüklü ve IPS bir panel. Bu da az önce söylemiş olduğum bir grafikerseniz tamam, performans çok önemli ama çalıştığınız projede gördüğünüz renklerin doğru olması, ekranın size doğru görseli gösteriyor olması da önemli. Keza videografırlarda video kurgularken de önemli. Bu noktada hem oyuncuysanız yüksek tazeleme hızı var, İş yapacaksanız da doğru renk, IPS bir panel, 2.5K yüksek çözünürlüklü, her ihtiyacı o anlamda kapatmışlar. Bu arada 16 inçlik bir ekrandan bahsediyoruz. Onu da belirteyim. Baktığımız zaman tasarım konusunda geçmişe göre artık günümüzde şaşırdığımız bir konu. Eskiden biliyorsunuz bir dizüstü bilgisayardan söz ettiğimizde ve yüksek performanslı bir dizüstü bilgisayardan söz ettiğimizde evet teknik olarak taşınabilir oluyordu ama çok kolay da olmuyordu. Çok ağırlardı vesaire. Bu cihaz sunmuş olduğu özelliklere rağmen 2,5 kilogram ağırlığında metal bir tasarım var genel anlamda ve hani bu kadar yüksek güçlü bir cihazı yanınızda eski oranla çok çok daha rahat bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Tasarım anlamında görünümü ben beğeniyorum. Hem arkada biraz daha böyle aydınlatmalarla agresif bir tasarım var. Tabii ki burada soğutma da çok önemli bir konu yüksek performanslı bir cihaz olduğu için. Ön tarafta RGB aydınlatmalı, Excalibur'un kendi yazılımı üzerinden rahat rahat işte renk düzenini vesaire ayarlayabileceğiniz, aynı zamanda bilgisayarın işte performans profilleriyle alakalı da diğer kişiselleştirmeleri yapabileceğiniz bir yazılım var. Oradan ayarlayabiliyorsunuz. Ses konusunda Dolby Atmos desteği var. Dolby Audio ile çalışmış bu modelde Casper Excalibur. Normalde dizüstü bilgisayarlarında çok konuşmadığımız ya da öne çıkmayan konulardan biri Wi-Fi performansı. Burada Killer AX1675 modem kullanılmış ki Killer markasının aslında en güncel ve en donanımlı modellerinden biri. Bu sayede akıllı yönetimle beraber eğer Wi-Fi bağlantınız daha stabilse otomatik olarak Wi-Fi'ye geçiyor. İnternet bağlantınızı daha iyi bir şekilde kullanabiliyor ve yönetebiliyor. Bu da aslında hani çok konuşulmayan ama bu dizüstü bilgisayarı özel kılan noktalardan biri. Thunderbolt 3 desteği var tabii ki giriş çıkış anlamında hem sağ tarafta hem sol tarafta hem de altta. Şeyi unuttum monitörün önüne koyduğumu. Hem de şurada işte Ethernet girişi, HDMI girişi. Burada USB tip C'li Thunderbolt, mini DisplayPort gibi. Yani bir insanın hemen hemen ihtiyaç duyabileceği bütün özellikler yer alıyor. Fiyatı söylemeyeceğim. Şu an yüzden söylemeyeceğim. Seçtiğiniz konfigürasyona göre değişiyor. Windows mesela bendeki Windows 11 destekli. İsterseniz FreeDOS alabiliyorsunuz. İşlemciyi i9 değil i7 seçebilirsiniz.
Ekran kartını 3080 değil 3070 seçebilirsiniz ya da RAM miktarı gibi. Aşağıya zaten linki koyarım, oradan bakarsınız. Benim kullandığım böyle 40 binlerde falan öyle çok üst düzey bir bilgisayar olduğu için fiyatı da oldukça üst düzey ama gerçekten videonun en başında söylediğim gibi bugüne kadar kullandığım, aldığım testlerde en güzel skorları gördüğüm, donanım olarak da en güncel, en tepeyi temsil eden çok keyifli bir dizüstü bilgisayar olmuş. Eğer bu kadar iyi bir bilgisayara ihtiyacınız varsa, bir profesyonelseniz ya da oyun oynamayı çok ciddiye alan, bu işe ciddi bütçe harcayan biriyseniz bu model baya baya şu anda alıp alabileceğiniz en iyi modellerden biri. Her zamanki gibi bu modelle alakalı yorumlarınızı aşağıda yorumlar bölümünde benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.